Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Birce Akalay ihtiyacı olan çocuklara yardım yaparken görüntülendi. Instagram hesabı üzerinden paylaşılan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay hakkında yeni video, fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.